Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte komik videolara bakacağız YouTube'da. Şimdi YouTube'a gireceğiz. Komik videolara bakacağız. Arkadaşlar, bir abone bir beğeni lazım olur. Şimdi kısa korku videoları izleyeceğiz. Kısa korku filmleri. Şimdi çıktığı gibi izlemeye başlayacağız. Evet, seçeceğim buradan inşallah. Bugün sakın yalnız izleme. İzlemem de bir tane video izleriz. Yok. Görkem Karaaslan izleyelim bence ya. Şaka şaka. Korku dedik bir kere. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Seçiyorum. Seçtim.
Yemek yapıyorum, daha ne yapacağım?
Şimdi giriyoruz.
Kahvaltı, mercimek, pilav, cacık, salata öyle.
Bağlantı nasıl yok?
Cacık, salata.
Elektrikler gitti. Geldi.
Ha. Ne yapalım?
Bekleyin arkadaşlar, internetin gelmesini beklerken
Dün akşam kızartma yaptım.
şu oyunu oynayalım.
Bu akşam da böyle oldu.
Lan ne oldu? Ador internet yok. Evet, gireceğiz arkadaşlar dışı artık. Oh, internet geldi. Şimdi giriyoruz YouTube'a. Kısa korku videoları izliyoruz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Zil tuşuna tıklayın. Tıklayın. Hazır olun arkadaşlar, bir şeye bakacağım. Tamamdır.
Gri gri.
Şimdi yazıyorum. Kısa korku film.
İyi.
Kısa korku yazdım. İnşallah çıkar. İnternetin yarısı çekiyor.
Benim öyle bir derdim yok.
İnşallah gelecek.
Benim öyle bir derdim yok.
Çık. Arkadaşlar çok pardon. Bizim evde fazla iyi internet çekmiyor. O yüzden buraya yazıyorum. Kısa korku filmleri. Girip bir tanesine tıklayacağım. Ya bunu izleyelim.
Ne?
Evet arkadaşlar, yarısına geldik.
Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kısa korku filmlere tekrardan tepki veriyoruz.
Evet arkadaşlar.
Kanalımda en çok izlenen ve en çok beğenilen serilerden bir tanesi korku videoları ve özellikle kısa film olanlardan.
Görkem Karaesmer. Onu izliyoruz.
Bugün arkadaşlar tekrar ışıklar kapalı kısa korku filmleri izleyeceğiz. Fakat şöyle bir şey diyeyim, fazla bağıramam çünkü saat şu anda 11.09.
Gidelim bakalım nasıl olur.
Yani o yüzden mikrofonu biraz yakın tutmam lazım. Yani evet, her neyse. Bugün tekrardan 4 tane kısa korku filmleri izleyeceğiz.
Evet.
Bu sefer korkunç diye biliyorum. Umarım çok fazla korkunç değildir ki altıma sıçmayayım.
Arkadaşlar fazla konuşmayacağım, sonra videoda yankı yapıyor.
Her neyse biz asla korkmayız. Öyle değil mi Görkem Karaaslan ailesi? Her neyse, isterseniz ilk filmimizi izlemekle başlayalım laf uzatmadan. Bu arada bir önceki video tepki videosu, yani
Elim ayağım kaldı.
Az bile var.
konuşmam lazım.
Gözleri şişer.
Evet.
Evet.
Gözleri şişer, dışarı şişer.
Oha hocam, sarı dolar yemezsek iyi.
Doğru.
Evet. Telefon klasik. Su içmem lazım. Bak lan şuna.
Danny, can you hand me my phone?
Kocasına sesleniyor.
Danny, I swear to God.
Yavaş yavaş.
Ha, telefonun kocasının oradaki şifon yerde büyük ihtimal.
Hello?
Oo, arayan kocasıymış. E peki yan tarafta yatan kişi kim?
Aynen. Adam.
Allah belanı versin.
Evet.
Kocası orada mısın diyor telefonda fakat. Hayır.
Ödülüz patlayabilir. Doğru.
Ben bunu bir yerden hatırlıyorum ama çıkaramadım. Sanki ben bunu izlemiştim ya. Her neyse, evet biraz korkutucuydu yani. Hiç izlemeyen biri korkmuştur büyük ihtimal.
Kader Hanım kutladı mı? Bak atlamayalım sonra.
Oo, korkutucu bir başlangıç. Neyse susuyorum, okey.
Kader Hanım'ı.
Evet, sen sus Görkem.
Kader kutladım kandili diyeyim.
Bunu da çeviremem.
He?
Hayır.
Oğlum bana niye yazmadı? Ben de aha trip koydum.
Sakın yapma bunu. Aklında bile değil deme.
Sol tarafta bir hareketlenme oldu lan.
He? Lan ne zaman?
Hani nerede?
Arkadaşlar benim bir tane arkadaşım vardı.
Ben Emre'yi göremiyorum.
Tatlı videoları atmıştır. 5 ay olmuştur. Ben size onun ismini vereyim.
Kader'i de göremiyorum.
Ulan kapı sesine. Ananı satayım, orada bir şey var.
Michael olacak ismi.
Silmiş mi? Umurumda bile değil. Keyifler gibi.
Michael 934, evet.
Bir anda çıkmasın.
Yaptığım iyilikler bağlı ben ne yapayım?
Like abone istiyorum ben.
Öbür tarafta.
Olursun. Bu benim ilk hesabım.
Böyle sessizlik oldu mu bir şey çıkacak gibi oluyor.
Daniel?
Bu saatten sonra mı?
Daniel orada mısın lan?
İzinde kaldı ya.
Çok korkunç.
<laughs>
Oğlum korkmayı unuttum lan.
Evet.
Abicim perdeyi kapat.
Kurtulabilme şansın yok yavrum. Ben indirler mi?
Aha kayboldu. Bir anda çıkacak. Büyük ihtimal.
Evet.
Hayır açma. Açma bunu. Oh gitmiş. Oğlum çok hızlı açtın lan, yavaş. Aman tanrım. Hayır.
Yap.
Sarı dolar yer. Video sarı dolar yer. Onu yayınlarsam video sarı dolar yer. Montajla oraya sansür atacağım. Uf, kanman vardı.
Doğru.
Her neyse 3. filmimiz. Yine Luxy.
Evet.
Büyük ihtimal part 3 olması lazım. İzleyelim. YouTube'da kanman şiddet yasak. O yüzden sansür atacağım. Her neyse. İzleyelim.
Evet. Bunu bitireceğim arkadaşlar.
O pankek en sevdiğim.
Fazla sürümü.
Sen nereni gösteriyor?
Olursun yapın. Abone olun.
Adam eski fotoğraflara bakıyor. Büyük ihtimal.
Arkadaşım abone olmaya çalışıyor da.
Yine bir metin.
Kızını görüyor herhalde.
Oha.
Arkadaşlar bu arada bunun kızı ölmüş.
Ne oldu lan öyle bir anda? Kız kaçıyor. Oha, gardıroba mı saklandın? Ben artık dolabı da açamayacağım korkudan.
Neredesin gelip de ne yapacağım?
En fazla dolaplar korkunç oluyor.
Neredesin gelip de ne yapacağım? Ben evdekini göndermeye çalışayım.
Ne yok kırmızı şerit falan mı? Evet, kapı açılıyor.
Kızını yine orada gördü.
Evet. Neler oluyor? Gitme bence, gitme.
Ne?
Gitme.
Eslem düştü.
Uf, karanlık oda. Arkada bir şey var.
Gördünüz mü?
Salak.
Evet. Şu an devam ediyor.
Bu yeni gelen öğrenci.
Ya.
Hey sen, arka tarafta oturabilirsin.
Videoda reklam hiç
Oğlum önden çıkacak değil mi?
net.
Lan.
Anam.
Korkutmadı.
Direkt geldi.
Yine aynı adam.
Evet. Adam ama ölecek herhalde.
Yürüyüşlere bak lan. <laughs> Oğlum korkmuyorum lan ben bugün. Niye? Korkudan altına sıçıyor.
Ah be.
Hayır.
Arkadaşlar bitti.
Yine bir katliam.
Bu kadar.
Ne oldu yine ya?
Bu seri az daha gelebilir. Ve bay bay. Beğenip abone olmayı unutmayın.
Ne diyor?